Rusya ve Ukrayna limanlarındaki tahıl yüklü gemilerin güvenli çıkışı için Türkiye garantörlüğünde imzalar atıldı. İstanbul'da milyonlarca ton tahılın sevkiyatı için koordinasyon merkezi açıldı. Açılışta kürsüye çıkan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Moskova ve Kiev yetkililerinin de bulunacağı merkezin detaylarını paylaştı.
Merkezin, bu merkezin vazifesi Ukrayna'dan ihraç edilecek tahıl ve benzeri gıda ürünlerinin Odessa, Çernomorsk ve Yuzhny limanlarından emniyetle denizden nakliyatını sağlamaktır. Merkez, asker ve sivil olmak üzere Türkiye ile birlikte Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler'den beşer temsilden oluşmaktadır. Sahada herhangi bir askeri unsur mevcut değildir. Bu merkezle ilişkili. Bu merkez, girişime dahil olacak ticari gemilerin kaydını ve takibini yapacak, uydu, internet ve diğer muhabere vasıtalarıyla ticari gemilerin intikalini teknik olarak takip edecek, tüm faaliyetlerini taraf ülkeler ve Birleşmiş Milletler ile koordine olarak yürütecektir. Ukrayna limanlarındaki yükleme ile Türkiye'deki limanlara varışta uygun görülecek mevkilerde müşterek denetim timleri tarafından gemilerin kontrolleri yapılacaktır. Mayın temizleme ihtiyacı olursa taraflarca mutabık kalınacak şekilde planlama yapılacak ve ona göre icraatta bulunulacaktır. Ancak şu aşamada bu konuda mayın temizleme konusunda herhangi bir ihtiyaç bulunmamaktadır. Taraflarca imzalanan belge yüz yirmi gün için geçerli olacak. Tarafların sonlandırma talebi olmadıkça da devam edecek, yenilenecektir.